Merhabalar arkadaşlar. Bugün kek yapıyoruz. Çocuklara sürpriz yapıyorum yani. Çocuklar çok sevineceğine inanıyorum. Hadi birlikte o zaman kek yapmaya başlayalım. İlk önce bir tane kap alalım. Sonra meyvelerimizi alalım. Neden sessiz konuşuyorum biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü çocuklar bu keki özlediler. Ve ben de açıkçası bayağıdır yapmıyorum bu keki. Yani o yüzden sürpriz yapmak istedim çocuklara. Şöyle malzeme tarifini vereyim isterseniz. Evet. 2 yumurta. Sütümüzü de alalım. 2 yumurta. Bir süt. Bir süt. Bir üzüm. Bir muz. Ve bir çilek. 3 tane meyve olması lazım. Siz farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Ama benim favorim bunlar. Ve bir tane kap. Ve birazcık da un koyabiliriz. Ay. Şöyle sütümüzü alalım. Şimdi un şurada hemen. İlk önce unumuzu koyalım. Şöyle koyalım. Unumuzu koyduk. Sonra biraz süt koyalım. Un koymamız aslında gerek yok. Ama ben biraz çok az, aşırı az bir çay kaşığı falan koydum. Bir yumurta. Tamam. 2 yumurta. Şimdi bunları şöyle yıkayalım. Hepsini küçük yaptıralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi bunları doğrama aşamasına geçmemiz lazım. Şöyle doğrayalım. Çileklerimizi atalım. Şöyle üzümümüzü doğrayalım. Şöyle doğrayalım. Muzumuzu da doğrayalım.
Şimdi bunları biraz karıştıralım. Şöyle biraz karman çorman olması lazım. Tamam, şimdi pişirme aşamasına geçelim. Evet, şöyle yapalım. Koyduk hamurumuzu. Ve şimdi şöyle yapıyoruz. Biraz yoğuruyoruz ve pişiriyoruz. Ben bunu hemen pişireyim ve kaba koyup fırına atayım. Evet arkadaşlar, hemen şimdi fırınımıza atalım. Şöyle koyalım. Şöyle şunları çalıştırmayalım, kapatalım. Şöyle burayı çalıştıralım ve bu düğmeye bastık, çalıştı. Ve şimdi buraları düzenleme zamanı. Ben hemen buraları toplayayım o sırada. Kek de pişer zaten. Evet arkadaşlar, şimdi bunu vuralım biraz. Şöyle oklavayı alalım. Evet, bence çıktım. Evet, kalıbın şekli böyle. Şöyle şuraya böyle yapalım. Çok güzel oldu. Ben bu keke bayıldım. Şimdi çocuklara götüreyim ve tepkilerini birlikte görün. Görelim. Hadi götürelim. Çocuklar. Aa, bakın burada ne var? Aa, kek. Çok güzel görünüyor. Evet, ben yaptım. Of, müthiş. Bence de. Hemen yiyebilir miyiz? Çok acıktık. Acıkmadınız canınız değil mi? Çünkü karnınız bayağı doyurdu. Ay evet, doğru. Şöyle o zaman ben hemen kesmeye gideyim. Küçük küçük vereceğim. Şöyle. Bakın Bilmiyorum. Bu Loli'nin olsun, bu Lili'nin olsun. Ben çok istemiyorum. Benim olsun. En çok benimki mi oldu? Yok. Bu Loli'nin mi olsun? Neyse artık kim hangi tabağı alıyorsa. Ben de en sonunda düşeni alırım. Bu en sonunda da paylaştırırım. Çünkü ben canım çok kek istemiyor. Ve bugünlük fazla olmasın. Yarın yeriz biz. Yani bir de yemekten sonra, akşam yemeğinden sonra olabilir. Şöyle çok güzel koyalım. Uf canım. Cry Baby yemiyor. O da uyuyor yani öyle uykusuna yattı daha doğrusu. Şunu şöyle koyalım. Çocuklar bunu kim yemek ister? Ben. Al bakalım. Ben en son çatalları getireyim. Bunu alayım. Çocuklar bunu kim yemek ister? Ben. Opa. Bunu da ben yiyeyim bari. Çatalları da alayım. Şöyle. Evet, al bakalım Loli'ciğim. Al bakalım. Al bakalım Lili'ciğim. Ve kendime koyayım. Çocuklar bu oyuncakları almam lazım çünkü onları batırabilirsiniz. Ben hemen yemek istiyorum ya. Yum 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 yum. Biraz daha yiyeceğim. <laughs> Aa, ben de yemek istiyorum hem de çok. Yum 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 yum. Ben de yiyeyim bari çocuklar. Enfes enfes yiyor. Beğendiniz mi çocuklar? Evet çok beğendik. Evet ben de çok beğendim. Her gün olsa her gün yerim. Afiyet olsun o zaman. Evet arkadaşlar, size beğendiyseniz, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve takip edin. Ve yorumlara en sevdiğiniz keki yazmayı unutmayın. Öptük. Bay bay. Bay bay. Sizi seviyoruz.